Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, partisinin meclis grup toplantısında konuştu. Erdoğan'ın ilk mesajları ekonomiye ilişkindi.
Enflasyonda en kötü tabloyu geride bıraktığımıza inanıyoruz. Enflasyon inşallah bundan sonra daha hissedilir biçimde düşecektir. Aşırı kar hırsının şişirdiği fiyat balonu kimi sektörlerde yavaş yavaş sönüyor.
En düşük emekli maaşı üzerinden yaşanan tartışmaları değerlendiren Cumhurbaşkanı Erdoğan, sıkıntıların farkındayım mesajı verdi.
Cumhurbaşkanınız olarak yaşadığınız sıkıntıların tamamen farkındayım. Serzenişlerinizi duyuyorum. Sorunlarınızı çözmek için tüm imkanlarımızı seferber ediyoruz. Bizim popülizmle işimiz yok. Bizim hayal tüccarlığıyla da işimiz yok. Biz meydanlarda söz verip sonra unutanlardan değiliz. Verdiği sözün her zaman dimdik arkasında duranlardan olduk.
Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasında CHP'li belediyelere de seslendi.
Gücünüz yetiyorsa belediye başkanlarınıza söyleyin. Bedava yapacağız diyerek milletten o istedikleri ancak 3 ayda 3-4 kez zam yaptıkları hizmetlerin fiyatlarını düşürsünler. Emeklilere faydanız dokunsun istiyorsanız talimat verin. Belediyeleriniz Sosyal Güvenlik Kurumu'na olan birikmiş borçlarını ödesinler.
Birileri ısrarla görmezden gelse de Türkiye'de bir başıboş köpek sorunu var diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, konuşmasının son bölümünü sokak hayvanları düzenlemesine ayırdı.
Hayvanlar konusunda kimse bize merhamet dersi vermeye kalkışmasın. Eşrefi mahlukat olan insana sevgi göstermeyen başka canlılara nasıl sevgi beslesin? İnsan sevmiyorlar ki bir köpeği nasıl sevecekler? Bu meseleyi meclis tatile girmeden önce inşallah genel kurulun da takdirine sunacak. Orada da taşkınlıklara prim vermeden inanıyorum ki Cumhur İttifakı olarak teklifi yasalaştırarak sokaklarımızı güvenli hale getireceğiz.